Kilo vermek aslında çok kolay. Birçok kişi diyetler, yoğun egzersiz programları ve sayısız takviye arasında kayboluyor. Ama gerçek şu ki basit birkaç kurala uyarak kilo vermek sandığınızdan çok daha kolay olabilir. Bugün sizlerle en hızlı kilo vermenizi sağlayacak 3 altın kuralı paylaşacağım. Birinci kural: kalori açığı oluşturun. Kalori açığı oluşturmak, yani yaktığınızdan daha az kalori almak ilk ve en önemli kuraldır. Vücudunuzun enerji ihtiyacını karşılamak için yağ depolarını kullanması gerekiyor. Bunu sağlamak için günlük kalori alımınızı biraz azaltmalısınız ve aynı zamanda hareketliliğinizi arttırmalısınız. Yani yaktığınızdan daha az yerseniz kilo verirsiniz. İkinci kural: detoks tariflerini doğru bir şekilde kullanmak. Detoks vücudunuzdaki zararlı toksinleri atmanın harika bir yoludur ve kilo vermenizi hızlandırabilir. Ancak detoks yaparken dikkatli olmalısınız. Tarifleri doğru bir şekilde kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. En hızlı kilo verdiren detoks tariflerini sizin için bir araya getirdim. Bu tariflere açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Detoks tariflerini düzenli olarak uyguladığınızda vücudunuzdaki şişkinlik azalacak, metabolizmanız hızlanacak ve daha hızlı kilo vereceksiniz. Üçüncü kural: su içmeyi ihmal etmeyin. Su vücudunuzdaki metabolik süreçler için hayati önem taşır ve yağ yakımını destekler. Çoğu insan susuzluğu açlıkla karıştırır ve bu da gereksiz kalori alımına yol açar. Kilo vermek aslında gerçekten çok basit. Sadece bu 3 kurala uysanız bile çok hızlı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Açıklamadaki linkten sizin için oluşturmuş olduğum en hızlı kilo verdiren detoks tarifleri e-kitabıma ulaşabilirsiniz. Daha fazla kilo verme taktikleri için abone olmayı unutmayın.